Karol Sneijder. Şimdi içeri doğru ceza sahası çaprazda vuruş kaleye, son anda uzaklaştırılıyor top. Ömer Bayram. Şimdi Wesley Sneijder. Korneri paslaşarak kullandılar. Bruma ile yardımlaştı. Sneijder bir ortada. Semih'in kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Uzak direkte Semih yükseldi. Kafayı vurdu, golü attı. Maçta 9. dakikada geliyor gol. Sağda bir boşluk. Bruma o bölgede. Podolski içeride. Sabri desteğe çok çabuk geldi. Bruma süratlendi. Pas aktardı. Podolski. Bruma. Gol durumunda gol. Çok güzel organizasyon golü getirdi. Skor 2-0 oldu. Nefis bir hücum organizasyonu. Gol vuruşunu yapan Bruma. Skor 2-0. Pas hatası Sneijder'den yine pres yaptı. Podolski de yardımcı oluyor. Podolski, Sneijder, topuk pası mükemmel. İnanılmaz pas Podolski. Yasin geldi, top ağlara gidiyor. Yasin son olarak gol vuruşunu yapan isim. Skor 3-0. 33. dakika. Podolski seken top Sneijder'in önünde kaldı. Ondan sol tarafa. Lopez araya giremedi. Üst üste çalımlar. Sonra vuruş, mükemmel gol Bruma. Üst üste çok güzel goller geliyor Bruma. Çok klas hareketler. 4-0. Özer. Tekrar Özer savunma arkasına Vaste için offside bayrağı kalktı. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Bruma sevdiği toplardan birini aldı. Podolski içeride. Bruma kaleyi gördü. Vuruşunu yaptı, topu dışarı gönderdi. Şimdi Sneijder pası aktardı. Podolski sol tarafa, Bruma içeri doğru gönderdi. Boş pozisyon, kurtarıyor kaleci Rodriguez ve kaleci Fatih. Sneijder sağ kanada, iyi noktaya pas, Fatih çıktı. Rodriguez karşısında ve maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor. 77. dakika. İşaret geldi. Selçuk geliyor. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol. Selçuk. Galatasaray 5-0 yaptı. Gol Selçuk'la geldi. Ömer Bayram biraz önce sarı kartı gördü. Şimdi derin top savunma arkasına. Bir gol şansı daha ve top ağlara gidiyor. Sinan. Goller arka arkaya gelmeye başladı. Sinan oyuna girdikten sonra topu ağlara göndermeyi başarıyor. Ve maçta son düdük çalıyor sevgili seyirciler. Galatasaray 6-0 kazandı.